Peki davetli olduğu ödül törenine eşiyle değil partneriyle katılıyor Ender Saraç. Eski, yani eşi de öyle bir açıklamalar yapıyor ki storylerce sosyal medyadan.
Ya Doktor Ender Saraç. Ya.
Şimdi bu da şaşırtıcı bir durum.
Ya.
Birazdan konuşacağız. Neden eşine olan sitemini sosyal medyadan dile getirirsin ki? Bu soru işaretini gündeme getireceğiz. Acaba bir yanlış anlaşılma mı yoksa bir aldatma hikayesi mi söz konusu? Buyursunlar.
Davetli olduğu ödül törenine eşi değil partneriyle katıldı.
Açık ve net, açık ve net.
Kocasını kırmızı halıda iş arkadaşıyla gören Doktor Ender Saraç'ın eşi Benan Saraç çılgına döndü. Telefonuna sarılıp ikilinin fotoğrafını çeken öfkeli eş sosyal medyada ateş püskürdü. Ortalık karıştı. Ender Saraç eşine yakalandı mı?
Onun dışında akşam çok geç ve ağır yemeyin, tok karnına tatlı yemeyin.
Yanlış anlaşılma kurbanı mı?
Bir de ne yerseniz yiyin, keyifle, sevgiyle yiyin.
Televizyon programlarında sağlıklı beslenme tarifleriyle ünlenen Doktor Ender Saraç, kadınların güvenini sarsacak bir haberle gündeme geldi. Kıskançlık krizine giren eşi doktoru ifşa etti. Davetli oldukları ödül törenine Benan Saraç tek başına katıldı. Sosyal medyada yalnız paylaşımları dikkatlerden kaçmadı. Aynı anlarda eşi Ender Saraç, partneri astrolog Aygül Aydın'la kırmızı halıda belirdi. Benan Saraç sosyal medyada ateş püskürtü. Eşi ve partnerini fotoğraflayan Benan Saraç, Ender Saraç'a gözdağı verdi. Adam olmayı öğreneceksin dedi. Fotoğrafa düştüğü notta, beni yine yalnız bırakıp şu kadını davetten içeri sokarken benim için boş ver şizofren dedi. Nasıl yani? Pardon. Ender kendine gel yavrum. Sanırım kadın seninle ilgili gerçekleri bilmiyor. Ben yolumda sessiz yürümüyorum. Kimseye de tamah etmiyorum. Sik gidin şimdi. Tahmin edileni yapmıyorum. Lakin sen adam olmayı, konuşmamayı öğreneceksin. Gel bakalım meydandayım. Bu kadar insanın karşısında çekiniyor muyum bakalım diyerek tepkisini gösterdi. Yetmedi, takipçisinin eşiniz sizin yanınızda olmalı yorumu üzerine açtı ağzını, yumdu gözünü, şunları söyledi. Çok haklısınız, yanımda olmalı her daim. Ancak buna yürek ve adamlık gerek sanırım. Lafımı esirgemek durumunda hissetmiyorum hiç. En zor zamanlarında yanında oldum, ayağa kaldırdım onu. Bir aileyle ikinci baharını verdim. Fakat hasetlik ve hırs insanı içeriden bitiren bir duygu. Takipçilerinin yorumlarına cevap vermeye devam eden Benan Saraç evliliğini bitirmediği, kontrolün kendisinde olduğunu söyledi. Bu süreçte eşine mesaj gönderenlere de tepki gösteren Benan Saraç sözlerine şöyle devam etti. Kimse sevinmesin, yerim o sevinenleri. Haklıysan ne üzüleceksin? Haklıydım, şut ve gol. Şimdi önümüzdeki maçlara. Kimse havaya girip de bizimkine yürümeye çalışmasın, fena yaparım. Yok bugün çok karizmatik görünüyorsun falan. Görmemeye o mesajları. Yavrum biz ne yollar yürüdük, nasıl binalar inşa ettik. Kolay mı yıkmak yıktırmak? Yavrucuğum ego, hırs ve yaş normal.
Arada var yirmi bir yaş. Kontrol bende. Yalnız şunu gördüm, zoru görünce kaçıyor birçoğu. Hemen bitiriyor musunuz siz evliliklerinizi ya? Nerede emek binanın temeli? Yık bitir hemen. Biraz uğraş, biraz sahip çık. Yanlışsa yanlış, bilemem artık. Ayrıca sana ağır gelen bana gelmeyebilir. Herkesin bir kaldırma gücü var, unutmayın. Benan Saraç'ın zehir zemberek sözleri üzerine sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Ender Saraç, olayın yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu şu sözlerle savundu. Aygül Aydın hanımefendi benim kız kardeşim gibidir ve dört yıldır beraber kitap ajanda yazdığım kişidir. Evlidir, eşini de tanırım. Çok saygın bir kişidir ve bir çocuğu vardır. Kendisiyle o gün kitap fuarında beraber imza günümü bitirdikten sonra yine yeni kitap ve röportaj için kapıda buluştuk ve hemen röportaj verip törene bile kalmadan ayrı çıktık dedi. Açıklamanın devamında ise ödül töreninin düzenleneceği mekanın kapısında karşılaşıp içeri beraber girdiklerini ve yaşananların tamamen bir yanlış anlamadan ibaret olduğunu dile getirdi. Aygül Aydın iddialara sert çıktı. İki paylaşım yapan Aydın önce güneş balçıkla sıvanmaz, ikinci paylaşımında ise Allah düşmanın bile şereflisini versin dedi. Dün başka bir davette kameralara yakalanan Ender Saraç ise muhabirlerin sorularına cevap verdi. Evliliğimde sorun yok, yanlış anlaşıldık dedi.
Evet, çok normal bir şey. Benim şey iş arkadaşım. Beraber kitap yazdığım hanımefendi. O kadar ya, hiçbir şey yok yani, normal iş arkadaşımla. O ev sahibiydi sağ olsun. İçeri girdik, o kadar yani. Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir şey yok yani.
Eşinin birlikte katılacaktık, beni yalnız bıraktı iddiası içinse doğru değil dedi.
O doğru bilgi değil.
Bir açık, açıklama yapmış orada kendisi.
Peki. Ee, şöyle söyleyeyim, hani şey ispatlı konuşalım o zaman. Ee, hikayede yedi sekiz saat önce günlük öğleye kadar Trabzon, öğleden sonra TÜYAP imza günü, akşam Altın Kelebek diye kamuya açık duyurum var.
Aslında çok anlaşılabilir gözüken bu olayın neden bu kadar büyüdüğüyse merak konusu oldu. Ortaya atılan o iddia akılları karıştırdı. Benan Saraç yuvamı yıktı. Ender Saraç iki bin dört yılında ilk eşi Sevgi Saraç'tan boşanmak için dava açtı. Ancak eşinin boşanmaya yanaşmaması üzerine dava reddedildi. O tarihten sonra çift bir daha bir araya gelmedi. Çiftin boşanabilmesi için gereken yasal süreye bir ay kala gönlünü Benan Saraç'a kaptırdı. Çift önce bebek sonra nikah modasına uydu. Ender ve Benan Saraç yedi yıllık birlikteliklerinin ardından ikinci çocuklarını kucaklarına almak için gün sayarken nikah masasına oturdu.
Şimdi geçtiğimiz gün düzenlenen ödül törenine Benan Ender Saraç çifti ayrı ayrı katılıyorlar.
Evet.
Ee, Benan Hanım ayrı katılıyor. Ee, Ender Bey de bir fuara katılıyor, e, kitap fuarına. E, birlikte çalıştığı arkadaşı astrolog e, hanımefendiyle de beraber fuarın akabinde Törene de iştirak ediyorlar. Birlikte içeri giriyorlar. Girerken görüntüleri var. Benan Hanım da e, bu videoyu çekip sosyal medyada eşine ve hanımefendiye kasıtlı e, zehir zemberek açıklamalarda bulunuyor. Bunu takipçileriyle paylaşıyor. Herkes bir şaşırıyor.
Evet.
Şimdi böyle bir durum olsa eşler önce özelinde bunu konuşmazlar mı? Neden sosyal medyada bunu ilan etti diye düşündürüyor. Hanımefendinin evli olduğunu da hatırlatalım bu arada.
Evet. Hanımefendi de e, yazar, bir gazetede e, köşe yazıyor.
Evet. Yani çok ciddi bir zan altında bırakma durumu da var burada.
Evet, aynı zamanda radyo programcısı.
Evet.
Ender Saraç da, Doktor Ender Saraç da aynı zamanda bir gazetede yazı yazıyor.
Hı hı.
Ve birlikte ortak yazdıkları bir ajanda var. Astro Şifa Ajandası. Dört yıldır Aygül Aydın'la Ender Saraç'ın böyle bir ortak işi de var.
Hı hı.
Ve e, o gün e, Benan Saraç eşi de diyor ki birlikte akşam Altın Kelebek'e gider miyiz diyor. O da diyor benim işim var diyor eşi de.
Hı hı.
E, eşini orada Aygül Aydın'la görünce şok oluyor. Kendisi de oraya gidiyor. Benan Saraç da orada, ekranda görüyoruz.
Hı hı.
E, orada görünce şok oluyor ve iddiasına göre orada kendisi için e, aleyhinde konuşuyor eşi e, şeye, Benan Saraç için. Beni yine yalnız bırakıp e, şu kadını eşim davetten içeri sokarken benim için boş ver, e, boş verin siz o şizofreni dedi. Ender kendine gel yavrum, Ender kendine gel. Sanırım kadın seninle ilgili gerçekleri bilmiyor. Ben yolumda sessiz yürümüyorum, kimseye de tamah etmiyorum. E, nokta nokta gidin şimdi filan falan ve bu şeylerin, storylerin ardı arkası kesilmiyor. E, küfürlü, hakaretli, argo bir üslupla devam ediyor.
Argo bir üslupla.
Tabii herkes çok şaşırdı. Çünkü Doktor Ender Saraç e, çok bilinen, tanınan bir insan.
Evet.
E, mesleğinde çok başarılı. Yıllardır da e, eşi de çok kaliteli bir aileye mensup. Benan Hanım, Benan Kurtuluş. E, babası hava, havacılık sektöründe taşımacılık yapan bir firmanın sahibiydi. Ve kendisi Amerika'da, İngiltere'de yüksek öğrenim görmüş bir hanım, Benan e, Hanım.
Hı hı.
E, ve çeşitli e, işler yapmış. Kocasıyla da e, birlikte işler yapmış.
Hı.
İki çocuk sahibi Ender Saraç'tan bir insan.
Evet.
Şimdi bu olay şeyi hatırlattı tabii herkese.
Ender Saraç'ın ilk evliliği mi Benan Hanım?
Değil, değil. Sevgi Hanım'dı ilk eşi. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde evlenmişlerdi Sevgi Hanım'la.
Hı hı.
iki bin dört senesinde Ender Saraç ve bir çocukları var Sevgi Hanım'la da. Üç çocuk babası yani Ender Saraç.
Evet, eşinden. Hı hı.
iki bin dört senesinde boşanmak istemişti eşinden. O zaman e, boşanamamıştı, hakim boşamamıştı.
Hı.
E, ve belli bir süre tekrar dava açamıyordun. O zamanlar öyleydi boşanma, yani bir, bir reddedilirse. E, ve iki bin altıda zannedersem bir daha denedi. O çok uzadı ve iki bin on ikide anca boz-, boşanabildi.
Hmm, çok uzun sürmüş.
Evet, o arada da eşinden ayrıyken de, ayrı yaşarken de Benan Hanım'la tanışmışlardı.
Hmm.
Ve boşanmayı beklemeden Benan Hanım'dan bir çocuk dünyaya getirmişti.
Öyle mi?
Evet, boşanmayı beklemeden sevgilisinden Amerika'da çocuk dünyaya geldi.
Ha, evlilikten önce.
Ee, bir ayakları zaten Amerika'daydı. Ee,
Sonra yani çocuktan sonra ev, evlendiler.
iki bin on üçte evlendiler, boşandılar ve evlendiler.
Ha.
Artık çocuğum da oldu dedi hakime boşanma davasında. Çocuğum da oldu, bizi boşayın artık dedi. Hani ondan sonra iki bin on üç senesinde evlendiler. O zamandan bu zamana da evliler. Ve Benan Hanım şimdi e, Ender Saraç'ı kendince rezil etmek istedi. Kendince e, kocasını milyonların önüne atmak istedi.
Evet.
Demek ki şüphelendiği bir şeyler vardı ama şu son olayda Ender Saraç'ın yaptığı paylaşımlara da bakınca e, yani Ender Saraç diyor ki benim diyor o günkü programım diyor zaten sabahtan diye story atmışım ben diyor. Şu saatte fuar, kitap fuarındayım.
Nereye gideceği belli.
Evet, şu saatte şuradayım.
Evet.
Akşam da ödül törenindeyim diye paylaşmışım zaten diyor. E, bu hanım da diyor, Aygül Aydın hanım da diyor e, bir iş arkadaşım diyor ve eşini de tanırım, sayarım diyor.
Evet.
Çocuklu bir hanımefendidir diyor. Yanlış anlaşılma var diyor. Tamamen yanlış anlaşılma var diyor. Ama ben sana soruyorum şimdi Didem. Yani e, iki bin on üçten bu yana evli olduğu bir erkeği Benan Hanım tanımaz mı? Yani Benan Hanım, Benan Hanım son derece kültürlü. Üniversite bitirmiş, master yapmış, çeşitli sertifikalar almış, çeşitli konularda çok donanımlı bir hanım.
İlişki yönetiminin kültürle hiçbir alakası yok. Ne kültürlü insanlar var. Eşine şiddet uygulayan, manipüle eden, kötü davranan. Eğitimle hiç alakası olduğunu düşünmüyorum.
Yo yo şuraya, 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 şuraya gelmek istiyorum.
Yetiştirilmeyle alakalı bir şey bu. Evet.
Yani Benan Hanım elinde kanıt olmadan ailesini bu şekilde rezil eder mi? Kendisi de rezil oldu şu anda. Belki hırsla fark edemedi ama şu anda kendisi de rezil oldu. Yani elinde bir kanıt olmadan illa Aygül Hanım'la ilgilidir demiyorum. Bunu demek istemiyorum.
Şey gibi böyle hafiyeler vardı mesela, eşlerinin peşine işte şey takarlardı, işte fotoğraflarını çektireyim bir yerde bastı falan. Hanımefendi kendisi yapmış kendi hafiyeliğini gibi olmuş biraz.
Bana bana kalırsa bence şöyle, evet e, doğru, tabii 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 öyle ama bence bence şöyle bir şey oldu yani hayatlarında onların.
Yani biraz onun gibi geldi bana, değil mi?
Şimdi Ender Saraç işiyle ilgili çok yoğun bir kişi olduğundan dolayı kitaplar, seminerler, workshoplar, televizyon programları, yani e, her sunucuyla her programda katılmış, bilgi, bilgisini, birikimini anlatmış.
Bir koşturma halinde.
Çok yoğun yaşayan bir insan ve e, eşi de e, çok yoğun yaşayan bir insan. Eşi, eşi de bakıyorum bütün dergilerde.
Bütün dergilerde o para karşılığı, para karşılığı insanları, sosyeteyi, iş kadınlarını alıp kapak yapan, röportajlarını yayınlayan sayfalarca, yani çok çok önemli bir şey yapmasan da eğer paran varsa, reklam parasını ödüyorsan derginin sayfa reklam parasını, herkes kendi P R'larını yapabilirsin.
Hanımefendinin mesleği ne? Hı hı. Hmm. Ha. Kişisel kendi P R'larını mı yapıyorlar dergilerde? Ha evet, böyle kişiler olabiliyor, doğru.
Evet, kendi P R'larını yapabilirsin. Benan Hanım'ın yaptığı işi küçümsemek için söylemiyorum. Tabii ki sektöründe, o güzellik güzellik sektöründe, sağlık sektöründe, sağlık sektöründe, güzellik sektöründe evet e, e, güzel işler yapıyordur ama yani benim dergiyi açıp okumam için yeterli değil onun yaptığı işler.
Ha. Güzellik sektöründe. Tamam. Olabilir. P R yapmaları gerekiyor tabii. Belli bir bütçeyle e, öyle şeyler yapılabiliyor, reklam.
Yani ilginç tabii. Sürekli olarak bu dergilerde e, röportajları yayınlanan, kapak olan bir hanım çok şık hmm. giyiniyor, gidiyor e, başka, evet, güzel ortamlar, güzel ortamlarda, güzel otellerde fotoğraflar, sekiz on kişilik fotoğraf ekibi fotoğraflarını çekiyor filan.
Çok güzel de bir kadın. Hoş bir kadın. Evet.
Böyle yaşayan bir hanım. E, o da yoğun yaşıyor. Birbirlerini ihmal ettikleri yüzde yüz evin içinde, yani aile içinde birbirlerini yüzde yüz. Bana istediklerini anlatsınlar. Ben gördüklerimi, gördüğüme inanırım.
Bana aile birlikleri kopmuş gibi geldi. Yani gördüğüm manzara bu. Çünkü aile birliğini ne muhafaza eder, ayakta tutar? Saygı. Ben burada bir saygı göremiyorum. Nedir mesela? Kişilikli şey, kişisel olarak taraflar birbirinden bir memnuniyetsizlikleri varsa eskiden öyle denirdi. Kapını kapa, kimse duymasın, aman bilmesin. Biz böyle yetiştik, benim annemler. Hepimiz böyleydik. Çoluğun çocuğun yanında bile tartışılmazdı. Bırak milletle paylaşıp story atmayı.
Evet.
Şu anda insanlar eşlerini rezil etmek için bile yani bunu yapar hale geldi. Şimdi burada bir evlilik birliğinden bahsetmek söz konusu olamaz diye düşünüyorum. Başka sebepler vardı sanki, bu üstüne bir damla mı oldu artık?
Şimdi ben de oraya geleceğim. Ee, yani e, bana göre e, bu hanımefendiyi rahatsız eden kocasıyla ilgili başka konular oldu. E, birikti, birikti, birikti ve şimdi patladı. E, başka şüpheleri vardı demek ki. Ben benim yorum, benim yorumum böyle yani benim yorumum böyle.
Çapkınlığa dair. Hmm.
Çapkınlığı ben demedim, sen dedin. E, benim yorumum böyle. Yani başka başka bir, bir güvensizlik vardı.
Bir güvensizlik var, o belli. Bir güvensizliği var.
Evet ve şimdi burada doğru yaptığını zannedip e, yanıldı aslında. Çünkü e, Ender Bey çok akıllı davranmış. Önceden programını açıklamış. Ondan sonra evet, güzel de bir açıklama yapıyor.
Güzel de bir açıklama yapıyor adam yani.
E, ama boşanma olmayacağını da kendisi söylüyor. Benan Hanım söylüyor. Öyle bir şey yok diyor. Heveslenmesin kimse diyor. D M'den yürümeye kalkmasınlar diyor. Ona diyor. Bunları da yazıyor.
O zaman bu bir kıskançlık olabilir.
Çünkü çünkü
Bazen çok sevince de böyle şeyler olabiliyor.
çünkü çünkü Ender Bey çok varlıklı bir insan. Eşi de öyle.
Hmm.
Çok çok varlıklı insanlar. Ender Bey hakikaten mesleğini çok başarıyla icra edip kendisine güven duyan hastalardan, insanlardan bugüne kadar yapa, bir doktorun yapabileceğini en iyi şekilde yaptı. En iyi kazançları elde etti. Allah daha çok versin. Yani bu boşanma eğer böyle ihanetle dolayı falan olursa Milyon dolarlık tazminatlar falan söz konusu olur.
Hmm.
Tabii tabii çok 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 büyük bir şey olur.
Oo, o derece.
Ki öyle bir şey olmasın, yuva yıkılmasın, toparlasınlar.
Ha.
Kimse heveslenmesin diyor zaten. Benan Hanım rezil ediyor. Sonra diyor ki kimse heveslenmesin.
Bırakmam kocamı ben diyor.
Bırak, öyle, öyle, öyle diyor, kimse heveslenmesin diyor. Hem eşini tehdit ediyor.
Bakalım.
Ben diyor onun nelerini biliyorum diyor. Ben onun diyor Ender Saraç'ın nelerini biliyorum diyor. Sosyal medyada yazıyor. Nelerini biliyorsa.
Oo.
Tabii tabii öyle tehditler de var.
Bu şeye geliyor o zaman. Hadi bakalım sıkıysa boşansına geliyor. O zaman öyle deyip de sonra benden kimse alamaz deyince bu çok iddialı olmuş.
Ender Bey de biraz
İstese de boşanamaz bendene getirmiş cümleyi.
Ender Bey de biraz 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 ufak tefek falan böyle çelimsiz falan bir fizik yapısı var ya.
Anlaşılan bu.
Peki karıcığım, peki karıcığım, peki karıcığım demesin adamcağız. Neler biliyorsa karısı. Yani o duruma da getirmesin adamı yahu.
Ha.
Koskoca Ender Saraç.
Bilemiyorum.
Doktor Ender Saraç.
Bakalım boyut atlayacak mı aralarındaki bu gergin hava?
Aman.